Cam silecekleriniz ses yapıyorsa, özellikle cama sürtünme gıcırtısı yapıyorsa, sabun ya da diş macunu sürme gibi yöntemlerden daha uygun olanı cam suyuna 3 litreye bir çay bardağı cam sil katmak hem daha yavaş, temiz ve sessiz çalışmasını sağlıyor. Silecekleri değiştirdiğim halde cam silecekleri ses yaptığı için bu yöntemi uyguladım ve çok başarılı oldu.
Sesli çalışan silecekler için
Artık daha sessiz ve gıcırtısız çalışıyorlar. Sizlere de
cam yıkama suyunu 3 litreye bir çay bardağı
bir çay bardağı cam sil koyarak cam suyuna bu çalışmayı tavsiye ediyorum.
cam sil kattım. Sileceklerin sesi kayboldu.
İyi günler dilerim.